We've been talking against the idea of elections, the supremacy of man.
2015'ten beri oy kullanma fikrine, yani hakimiyetun nas fikrine karşı çıkıyoruz. Bu amelsiz alimlere ve sahte sistemlere karşı sesimizi yükseltiyoruz.
We've been speaking out against these false scholars and false systems. We've been preaching the idea of a land for Muhammad, a Muhammadan state, a Hashemite state, a Husseini state.
Bir Muhammedi devlet, bir Haşimi devlet, bir Hüseyini devlet olması gerektiği fikrini haykırıyoruz.
We have to say these things.
Bunları söylemek zorundayız.
So we want that Hashemite state that's for the true believers, and all the believers that are with us in this covenant are all members of the Bani Hashim.
Bu yüzden gerçek müminler için bir Haşimi devlet istiyoruz. Ve bu ahitte bizimle birlikte olan tüm müminler Beni Haşim'in üyeleridir.
They are all Hashemites, not because I said so, but because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi said so.
Ben öyle dediğim için değil, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle dediği için hepsi Haşimi'dir. Ve hepsi Muhammedidir.
And all of them are Muhammadans, and all of them are Husseinis who believe in Mehdiism, who believe in the creation of a state that will be ruled specifically, not just any Muslim leader of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi, but a state that would be ruled specifically only by Imam al-Mahdi or one of the Mahdis that are, and that's why the companions of the Black Banners of the East, the companions of the Seventh Covenant are also Mahdiists who follow this idea of Mahdiism, and this is what we're preaching and propagating.
Ve hepsi Hüseyni'dir. Ve en önemlisi hepsi Mehdiliğe inanan herhangi bir Müslüman liderin değil, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen herhangi birinin değil, sadece İmam Mehdi'nin ya da ondan sonra gelecek Mehdilerden birinin özel olarak yöneteceği bir devletin kurulmasına inanan Mehdi taraftarlarıdır. İşte bu yüzden Doğu'nun siyah sancakları, 7. ahidin ashabı da bu Mehdilik fikrini takip edenlerdir. Ve bu bizim vaaz ettiğimiz ve insanlara davetini verdiğimiz şeydir.